Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefonumda neler var oynayacağız. Arka kameradan çektim çünkü telefonumda neler olduğunu göstermem için arka kameradan çekmem gerekiyor. Şöyle bir dakika, şöyle telefonum E beş. Şöyle açalım. İlk önce ana menümde bunlar var işte. Bunlar içeride de var. Şöyle bir dakika. Heh. Samsung hediyeleri var böyle. Film var, oyunlar var, şey internetli. Ayarlar işte. Kameram falan var burada. Öyle şeyler var. YouTube'um, YouTube var şurada. Burada da şey, e, şuradan e, video çekiyorum genellikle şu Viva Video'yla Video Show'dan. Böyle oyunlarım. Clash Royale oynuyorum. Seviyorum. Ee, bu oyunun ismi biraz değişik ama oynuyorum. Snapchat'im de var bu arada. Slaughter E. Şöyle. Ay. Heh. Bunu, şunu ben oynamıyorum aslında. Nerede bu? Ha, şu, onu ben oynamıyorum aslında. Abim oynuyor. Ee, şu ikisi var. Hmm, pardon, dördü var. Onlar da bayağı bir seviye atladım yani. Bakalım. Bu video kısa bir video olacak. iki dakikalık falan. Bu arada e, küçük bir notum var bu yüklenene kadar. Benim bir tane kardeş kanalım var. Yani kardeş kanalı olduk. Ona da abone olmayı <clears throat> ona da abone olmayı unutmayın. İsmi de Deli Günlük Beril. Aslında ikimiz kullanıyorduk onu. O şey, o kanalı ikimiz kullanıyorduk arkadaşımla. Ama artık şey, ben kullanmayacağım. Ya aslında kullanırım ama böyle fazla sıkı değil. Genellikle bundan video çekeceğim. Onunla da beraber video falan çekebiliriz. Abone olmayı unutmayın. Şöyle. Oo. Bakalım. Bayağı ilerlemişim. beş yüz kaç? elli yedi, beş yüz elli yedi. Dediğim gibi arkadaşlar bu video kısa bir video olacak. Sizi seviyorum.